Maliye Bakanlığı'na raporu sunan Otomotiv Distribütörleri Derneği Başkanı Hayri Erce telefon attığımızda. Hayri Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ali Bey, iyi yayınlar.
Hakan Bey, duydunuz herhalde. Hakan Bey size gönderme yaparak, daha doğrusu Otomotiv Distribütörleri Derneği'nin bir çalışmasının sonucu olarak bu düzenlemenin gündeme geldiğini söyledi. Ben de onun bir adım öncesinin e, anlattım. Biz aslında e, bir süre önce Doğuş Otomotiv C E O'su Ajan Acar'la yaptığımız bir sohbet sırasında gündeme geldi. Biz bunu ekrana taşıdık. Maliye Bakanı da böyle bir harekete geçti. Sonuçta ortaya iyi bir şey çıkıyor galiba.
Evet, Hakan Bey de çok güzel özetledi bizim yapmış olduğumuz geçen seneki çalışmayı. Bunu otomotiv ticaretinde yol haritası diye bir çalışma adı altında yapmıştık.
Evet. Evet.
Sayın Maliye Bakanımıza da bu çalışmayı biz oldukça etraflı şekilde anlattık. Kendisi de e, o gün e, beğendiğini bizlerle paylaşmıştı. Burada tabii hedefimiz gerçekten e, Türkiye'nin araç parkı çok yaşlı. Bugün baktığınız zaman traktör ve motosikletler hariç yaklaşık on iki nokta yedi milyon adet otomobil, hafif ticari vasıta, ağır ticari vasıtadan oluşan oldukça yaşlı bir araç parkımız var.
Evet.
Bunların da yüzde yirmisi, yani iki nokta yedi milyon araç yirmi yaş üzerinde. Yani gerçekten bugün çevre kirliliğinin, trafik kazalarının, e, çok yüksekte yakıt sarfiyatının önemli bir nedeni.
Evet.
Burada tabii e, ortak akıl şunu diyor ki e, bu konuda bir takım önlemler alalım ve bu yaşlı araç parkını gençleştirelim. Bunu yapabilmek için de üç adımda bu işi hayata geçirmek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi vergi affı ki şu anda e, Maliye Bakanlığı zaten aracını, e, yaşlanmış aracını, ömrünü tamamlamış olan aracını teslim eden e, tüketicilerin e, vergi birikimlerini, cezalarını affediyor. İkinci yapılması gereken şey ki e, bugün basına da yansıyan konu, motorlu taşıtlar vergisinin yapısının değiştirilmesi.
Doğru, evet. Evet.
Yapısının değiştirilmesi derken zamanında bir varlık vergisi mantığıyla ortaya konmuş olan bu vergi yaşlandıkça daha düşüyor.
Evet.
Ama bu da tüketicinin yaşlı aracı elinden çıkarmasını motive etmiyor.
Tabii. Hatta cazip kılıyor tabii, evet.
Dolayısıyla ters bir yapıya çeviriyor. Yani yaşlı bir aracınız var, vergisi çok düşük. Dolayısıyla ben niye bunu değiştireyim diye düşünüyor tüketici.
Doğru.
Burada motorlu taşıtlar vergisinin yapısını değiştirdiğiniz zaman bu karbon emisyonuna göre olur, motor hacmine göre de olabilir. Fark etmez. Yaşlandıkça daha fazla motorlu taşıtlar vergisi alır iseniz o zaman bir e, değiştirmek için bir motivasyon olacak.
Anladım efendim.
Bunu üçüncü ayağı da kesinlikle biraz önce Hakan Bey'in de değindiği gibi bizim geçen seneki yapmış olduğumuz çalışmada da altını çizdiğimiz gibi bir hurda teşviği programıyla da bunun tamamlanması gerekiyor. Üç ayaklı bir programı biz hayata geçirebilirsek Türkiye'de yaşlı olduğu araç parkı hızla gençleşmeye başlar ve
Anladım. Ve otomotiv sanayide canlanır, yeni bir sürece doğru girer diyorsunuz.
e, kesinlikle rica ederim, iyi akşamlar.
Evet Hayri Bey, çok teşekkür ederim efendim. Katıldığınız için. Sağ olun.